Pazar günü 45.743 öğrencinin katılacağı Gaziantep'te, tüm Türkiye'de çok büyük bir sınav var. Pandemi döneminde velilerin kafasında bir takım soru işaretleri var. Çocuklarımızın yine aynı şekilde bazı endişeleri var. Bugün velilerimizin ve çocuklarımızın kafalarındaki bütün soru işaretlerini bitirecek çok büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. 45.743 öğrencimizin her birine önümüzde duran hijyen setlerinden çocuklarımızın her birine verilmek üzere sınıflarında masalarına bırakıldı.
Çocuklarımız için önemli bir dönüm noktası. Aslında dünya için, ülkemiz için önemli bir dönüm noktası. İnşallah bu çocuklarımızın bu şekilde sınava gireceği son gün olsun, son sınav olsun. Güzel bir süreç yakaladık. Vaka sayıları düştü, aşılamalarımız hızlandı. Aşıları daha da hızlandırabilirsek inşallah önümüzdeki 1-2 ay gelecek yıl gerçekten bu günleri yaşamayacak. Daha güzel günler göreceğiz. Ben sizleri saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle bu organizasyondan önce Sayın Valime ve Büyükşehir Belediye Başkanıma güvenli okul etkinliğiyle ilgili olarak Türkiye'de örnek bir proje başlatılmıştı. Teşekkür ediyorum. Artık bu öğretim döneminin içerisinde güvenli okuldan sonra artık geldiğimiz nokta güvenli sınav noktasına geldik. Sınavda da bu unutulmayıp bu şekilde böyle bir çalışma yapıldığından dolayı ben kutluyorum, teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. İnşallah Allah gönüllerindekini kendilerine muratlarını versin diyorum. Hepsine başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Tüm okullarda hem Sayın Valimizin hem de Sayın Bakanımızın destekleriyle, Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle Okulum Temiz projesi yapılmıştı ve tüm okullarımız bu sertifika almaya hak kazanmışlardı. Bugün de inşallah bu lansman töreniyle de hafta sonu yapılacak LGS sınavına girecek öğrencilerimize Sayın Bakanımız Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle önemli bir destek sunacak. Ben bugüne kadar yapmış oldukları destekten dolayı, özellikle salgın sürecinde bizlere eğitime vermiş olduğu desteklerden dolayı Sayın Bakanımıza, Büyükşehir Belediye'mize, Şehit Kamil Belediye'mize ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Hafta sonu sınava girecek tüm öğrencilerimize de başarılar diliyorum.
Bizim bir modelimiz var, Gaziantep modeli. Bu Gaziantep modelinin bugün güvenli okul, güvenli sınav dediğimiz çalışması için bir aradayız. Ben emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Biz yola çıkarken çocuk dostu, genç dostu, insan dostu bir şehir anlayışıyla yola çıktık. Ve pandemi süreci en çok çocuklarımızı etkiledi, en çok gençlerimizi etkiledi, en çok eğitim hayatını etkiledi. Onların bu Süreçten en az zarar görmesi için de bir taraftan tablet dağıttık, bir taraftan internet hatları kurduk, bir taraftan okullarımızı güvenli hale dönüştürdük, bir taraftan da şu an sınavlarımızı güvenli hale dönüştürüyoruz. Her şey çocuklarımız için, çocuklarımızın, gençlerimizin huzuru ve mutluluğu için. Onlar huzurlu ve mutluysa, onlar güvendeyse, onlar başarılıysa biz huzurlu ve mutluyuz. Onlar huzurlu ve güvenli, mutluysa, başarılıysa şehir mutlu. Yeni hedefimiz eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep. Eğitim şehri ve bilim şehri Gaziantep için okullarımız güvenli, sınavlarımız güvenli, ailelerimiz müsterih olsunlar, evlatları güvenli ortamda sınava girecek. Hocalarımız müsterih olsunlar, bütün şartlar, bütün pandemi şartlarının, bütün hijyen şartları sağlandı ve çocuklarımız kalp huzuruyla gelsinler, sınavlarına girsinler. Başarılar diliyorum. Çok yüksek puanlar diliyorum. Gönüllerindeki sınavı, liseyi kazanmalarını diliyorum. Hepsine başarıların devamını diliyorum. Sevgiyle, hürmetle selamlıyor. İyi günler diliyorum.
Ben Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere ilçe belediyelerimize teşekkür ediyorum. Bu sürecin başında hem Fatma Başkanımız hem Rıdvan Başkanımız bizi hiç yalnız bırakmadılar. Çocukları yalnız bırakmadılar, öğretmenlerimizi yalnız bırakmadılar, vatandaşlarımızı yalnız bırakmadılar. Hayat devam ediyor. Hayat devam ederken de ihtiyaçlar değişiyor. Aslında küçük gibi görülen bu iş hayata dokunan, sağlığa dokunan çok önemli bir iş. Gaziantep'e bu yakışırdı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bu yakışırdı. Şampiyon başkanımıza da bu yakışırdı. Ben teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
İçinde suyumuz var, maskemiz var, hijyen setimiz var. Küçük küçük şekerlerimiz var. İnşallah çok yüksek puanlar alırız. Nasıl gidiyor? İyisin. Güzel bir sonuç alacağız. Okul güvenli, sınav güvenli. Siz çok güzel hazırlandınız. Başarı muhteşem olacak inşallah.